Ya Serkan Koç aradım. Nereye böyle Allah'ını seversen? Ya Murat. Allah Allah. Nereye gitti bu adam böyle?
Ben sana ne demiştim? Bu Serkan hiçbir şey beceremez.
Bırak sus şimdi. Adamın bahanesi vardı. O yüzden gitti.
Ne bahanesiymiş o?
Anlayacaksın. Abdesti yokmuş herifin, o yüzden.
Nerede bozmuş ki abdestini?
Ne bileyim Yaprak, adam abdestini nerede bozmuş? Söylediğin lafa bak ya.
Sen de elin abdestini eve alıyorsun. İşimiz gücümüz rast gitmeyecek.
Ya ben nereden bileyim herifin abdesti var mı yok mu?
Ee, şimdi nereden biliyorsun peki?
Yaprak şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun? İnan anlamış değilim seni ya. Bırak Allah'ını seversen.
Anlamazsın zaten. O bebeği de götür sandığa koy, başımıza bela ettin.
Bak yine aynı şeyi söylüyorsun. Ne belası? Sizin aklınıza uyduk, adamı çağırdık, hiçbir şey de yok. Adam tedirgin oldu kaçtı ama sebebi neymiş gidip öğreneceğim şimdi.
Bahaneni buldun ya. Git, ben de çıkacağım şimdi evden.
Hayırdır? Sen nereye gidiyorsun?
Mezara, türbeye gideceğim. Biraz dua edeceğim. Bu pisliklerden kurtulalım.
Aman ya of. Allah Allah. Bebeği kim aldı buradan? Yaprak. Yaprak, bebeği sen mi kaldırdın koltuğun üstünden?
Hayır, oradadır. Nereye gidecek?
Anne, bebek kayıp mı oldu?
Sus kızım sen de.
Kıza boşuna sinirlenme. Ben koltuğun üzerine koydum bebeği. Yok. Üç harfler mi aldı götürdü peki?
Üç harfliler mi?
Haydar, çocukları çok korkutuyorsun ama.
Ya bırak korkutmayı falan. Bebek ortada yok diyorum da. Gel de bulalım şu bebeği.
Of ya, oturduğumu mu gördün Haydar? Git bak oradadır, kuş olup uçmadı ya.
Ya bulabilsem zaten seni çağırmam. Yok işte, gel bak.
Git anne git. Bulup kaldırma onu ortada.
Vallahi hatıra kalkıyorsunuz ha.
Al, bu değil mi bebek?
Allah Allah. Evet ama daha yeni orada değildi.
Haydar, ben de kafamı buluyorsun. Git Allah aşkına.
Allah Allah. Bu daha yeni burada değildi. Şimdi nasıl geldi? Ulan bebek, benimle dalga mı geçiyorsun sen? Bak beni çocuklarla karıştırma. Duman niye bağırıyorsun? Sanki ensemde bir ürperti oluştu. Neyse. Ben seni sandığa bir kilitleyeyim de bir daha da oradan çıkabilecek misin? Benden habersiz. Seni kahrolasıca bebek.
Anne, buldunuz mu bebeği?
Evet kızım, koltuğun üstündeydi.
Ee, babam niye bulamamış öyleyse?
Babanın işi kızım, aklınca bizi korkutup dalga geçecek.
Bu adam bizim aklımızı alacak ya.
Kızım, biz bugün mezara gidelim, türbeye, bir çaput bağlayıp duamızı edelim.
Mezar mı? Peki iyi gelir mi bize?
Gelir gelir kızım, hem ölülerimize bir dua ederiz. Gideceğimiz mezar türbe de yani benim dedemin amcasının oğlu Gıncıko dedenin türbesi.
Tamam anne, o zaman ben bir hazırlanayım.
Kızım, sen yine sakın süs püs işine düşme.
Abartma anne ya, uf.
Kızım mezara gidiyoruz mezara. Gezmeye gitmiyoruz ki.
Hayırdır yeğenim, kime baktın?
Hocaya baktım. Kur'an kursuna yazılacağım da.
Hoca burada yok, bak işine.
Tamam dayı, ne kızıyorsun ya?
Dün ne kadar ciddi olduğumu anlamışsındır herhalde. Değil mi?
Yine sen ha.
Şunu unutma. Ben hep yanındayım. Tuvalette dahi.
Babam eve hoca getirdi. Senin için hiçbir şey iç açıcı olmayacak, emin ol.
Hocaymış. Hoca dediğin bana hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Beni ve güçlerimi küçümsüyorsunuz. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. Göreceksin.
Sen ancak benim gibi bir çocukla uğraşırsın. Hocayla uğraş da seni bir göreyim.
O da olur. Merak etme. Ben kimlerle uğraşmadım ki. Sen de buna şahit olacaksın. Az kaldı. Sabret.
Çekil lan başımdan. Senin yüzünden beni deli sanacaklar.
O zaman sen de evden dışarı çıkma. Biliyorsun ki benim elim ayağımsın.
Elin ayağın mı? Ben senin hiçbir şeyin değilim ki.
Bak Poyraz, yine kaşınıyorsun. Yine seni köpeğim yapacağım. Onu mu istiyorsun? He?
Lanet olası bebek. Çık git kafam içinden. Çık git be.
Aptal çocuk. Bana karşı gelmek sana hiçbir şey kazandırmayacak. Cezanı vereceğim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kusura bakma dayı ya. Görmedim, özür dilerim.
Görmedin mi? Gözün kör mü?
Özür diledik ya dayı.
Lan özür dilemiş. Sen o bebeğe dua et. Yoksa seni...
Bebek mi? Hayır.
Öykü demek sensin ha?
Sen de kimsin?
Ben lanetli bebeğin bakıcısıyım.
Bakıcı mı? Demek sonunda onu almaya geldin.
Evet ama bizimki dışarıda sanırım.
Nasıl dışarıda ya? Sandığın içinde.
Aç da bakalım orada mı?
Ben mi? Yo, hayır ben karışmam.
Kurtulmak istemiyorsun demek ki ondan.
İstiyorum tabii ama sandığı babam dışında kimse ellemiyor.
O niyeymiş?
Bilmiyorum ama bizi huzursuz ediyor, korkutuyor.
Beni göremiyorsun değil mi?
Hayır.
Peki görmek ister misin he?
Hayır istemiyorum. Merak da etmiyorum zaten.
Bak tam arkandayım. Ha?
Hadi kızım hazırlanmadın mı sen daha?
Geldim anne geldim. Hemen gidelim.
Nasıl da süslenmiş püslenmiş ya. Hiç de beni dinlemiyor ya.
Ya oğlum sen nereye gittin öyle koşar adım kaçar gibi ya?
Haydar abi sen bu bebeği nereden buldun Allah'ını seversen?
Bir çöpün yanında. İşten çıkmış eve gidiyordum. Bir kedi miyavlamasına döndüm. Bu bebek.
Haydar abi işin aslını sorarsan hiç iyi bir şey yapmamışsın. Bu bebek çocuklarının söylediği gibi lanetli.
Lanetli mi? Ya bu söylediklerin hurafeden başka bir şey değil ki.
Haydar abi saçmalama. Ne hurafesi? Bunlar üç harfler, kara büyüler kadar gerçek.
E nasıl kaldıracağız peki bu laneti ortadan?
Bir abimiz var, onu devreye sokacağız. İnşallah o bu işi halledecek.
Ya Serkan bak bunu çok dillendirmeyelim. Onun bunun ağzına düşersek madara oluruz vallahi.
Abi bunu bu dediğim adam dışında yapabilecek hiç kimse yok. Sen bana güven.
Nasıl yani?
Haydar abi bu bebek başka musibetlere de yol açıyor. Bu belayı başınızdan def edemezsek daha çok lanetli şeyler olabilir.
Allah Allah. Peki senin şu bahsettiğin arkadaşı ne zaman getireceksin?
Bir an önce getirseydik iyi olacaktı ama arkadaş şu an Mardin'de. Başka bir lanetle uğraşıyor. Dönünce anca.
Hadi. E ne kadar bekleyeceğiz? Ya bu süreçte geç kalırsak ne olacak?
Haydar abi konuştum, konum istedi. Koordinata göre oradan bir şeyler yapmaya çalışacak.
Allah razı olsun o arkadaştan da. Hani konumdur, koordinattır. Bunlardan birisi bir kayarsa apışıp kalırız. Daha kötü olmasın iş.
Pazartesi dönecek abi. Yalnız senden istediğim evin belli bir yerlerine sarımsak as ve abdestsiz gezmeyin.
Tamam da Serkan bu kadar teferruata girmemize gerek var mı? Evden kaçalım.
Saçmalama abi, evden kaçmak mı? Onu daha da güçlendirir. Sen imanınla zayıflatıyorsun onu.
Tamam. Öyleyse dışarılarda fazla durmayayım. Ben bir an önce eve gideyim. Görüşmek üzere Serkan.
Evin belli bir yerlerine sarımsak asmayı ihmal etme Haydar abi.
Tamam kardeşim, tamam.
Hadi kızım git niyetine et devamı. Dile kızım dile. Şu lanetten kurtulalım inşallah.
Şu lanet ve korkular benden uzak dursun artık.
Amin amin.
Allah'ım şu lanet olası bebek ve bakıcısı cehennemin en dibine gitsin amin.
Öykü, benim için sarf ettiğim cümleler hiç hoşuma gitmedi. Ayıp sana.
Senin ne işin var burada?
Ben bilincinin ve aklının olduğu her yerdeyim. Unutma.
Çık git lanet olası, çık git.
Koş seni korkak, anca kaçarsın zaten.
Gel Öykü gel. Şu Fatiha'yı oku da bir an önce gidelim. Ben çok huzursuz olmaya başladım.
Anne, o lanet olası bebeğin sesi yine yanımda.
Tövbe tövbe, lanet kör şeytana, lanet kör şeytana. Sen oku anneciğim duanı.
El Fatiha.
Anne koş.
Nereye gidiyorsun kızım, bir duamı bitirseydim. Amin.
Oğlum sen yine nerede geziyorsun bisikletin tepesinde boş boş he?
Yok baba, camiye gittim Kur'an kursuna yazılmaya.
E yazılabildi mi bari?
Hoca yoktu baba, müezzin de karışmadı.
E ben Veysel Hoca'yla konuşurum. Alsın seni Kur'an kursuna.
Eyvallah baba, görürsün Kur'an kursunun birincisi olacağım.
Aferin. Git şimdi o bisikleti yerine park et. Üstünü başını değiştir. Bir duşa gir. O ter sırtında kurursa hasta olursun bak.
Tamam baba.
Nereden getirdim bu bebeği de çocukların başına bela ettim ya. Yürü. Terin soğumadan hemen duşa. Hemen duşa hadi. Hadi bakayım.
Kardeş kolay gelsin. Bir bardak suyunuz varsa alabilir miyim?
Tabii buyurun gelin isterseniz balkona.
Gel kızım gel. Yüzün gözün bembeyaz oldu.
Anne bir an önce beklerim. Mezarlık beni çok huzursuz etti.
Tamam kızım, suyunu iç, gideceğiz.
Buyurun bacım, siz nereden geliyorsunuz?
Buca'dan buraya türbe ziyaretine geldik.
Ha, Guncuka dedeye yani.
Evet, benim dedemin amcasının oğlu olur.
Öyle mi? Bizim buralarda da namı çok konuşulur.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Sizin sıkıntınız neydi?
Sıkıntı mı? Onu da nereden çıkardınız?
Ha, Guncuka dedeye kimse boşuna gelmez de.
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama başımızda bir lanet var. Onu def etmek için geldik.
Lanetle ilgili bir sıkıntınız varsa tanıdığım biri var. Size yardımcı olur.
Aklımızda olsun. Olmadı geliriz.
Şuradan numaramı alın. Mutlaka gelmeden önce beni arayın, randevu alalım.
Al kızım teyzenin numarasını.
Baba bugün mezarlıkta olanlara inanamayacaksın.
Artık inanmayacak bir şey yok kızım. Ben de gözümün görmediği, kulağımın duymadığı şeylere inanıyorum.
Nasıl yani baba?
Dışarıdayken Serkan Hoca ile uzun uzadıya konuştuk kızım. Bu yaşadığımız şeyler lanetin eseriymiş. Neyse, sen neler yaşadın bugün mezarlıkta? Anlat bakayım.
Bakıcı diye bir kadın benimle iletişime geçti.
Ne? Bakıcı mı? Ne bakıcısı kızım?
O oyuncak bebeğim baba. Meğerse onun bir bakıcısı varmış.
Bakıcı mı? Serkan demişti. Demek ki doğruymuş.
Ne doğrusu baba?
Kızım, siz bu işe daha çok dahil olmayın. Kapı açıldı bir kere. Daha gelecek çok lanet var.
Baba biz ne yapalım peki? Babaanneme gidelim, anneanneme gidelim, kaçalım bu evden.
Yok kızım yok. Bu evi onlara bırakamayız. Eğer bu ev bizsiz kalırsa filmlerde gördüğün gibi perili köşk gibi bir alan olur burası.
Ne yapacağız peki baba?
Bizim imanımız onları yenecek. O gelen arkadaş da bize yardım edecek. O laneti bu evden def edecek.
Kim baba o?
Ben de bilmiyorum kızım. Serkan dedi. Bu işlerden anlayan bir hocaymış.
Baba kız ne çabuk da bizi yok etmeyi düşünüyorsunuz. Ben o bebeğin bakıcısıyım ve sizinle savaşmak için buradayım.